Arkadaşlar, apopro31 yalan. <laughs> apopro31 değil, pardon. Musti çekim yalan söylüyor.
Abi, dur. Dur. Abi Mustafa, beni şuradan dinliyorsun. Biz seninle arkadaşız. Şimdi ne alaka Apo Pro'ya? Apo Pro 31 yalan söylüyor. Sen mal mısın? Sorarsan. Senin neden videoların silinmedi hadi? Bizimki neden siliniyor? Neden? Neden? Ben TikTok'tan da çok video çektim. Ben mahalle maçı videoları da çektim. Bizim sen neden videolarımızı karışıyorsun? Ya yaksana şunu. <laughs> Sonra ya sen neden bunu diyorsun? Musti. Ben aslında orada Musti çekim yalan söylüyor. Ben orada şakasına dedim. Sen şuradan anlamıyor musun? Bir Ahmet Eren neden yalan söylediğini şuradan söyleyeyim.
He, Ahmet neden yalan söylüyorsun?
Ahmet Eren yalan söylemedi.
Yalan söylüyor.
Ahmet Eren oyunlarını silmek istemedi. Ve onun telefonunda da azıcık sıkıntılar var. O yüzden.
Arkadaşlar,
Ve Musti çekimde işte burada yalan söylüyor. Kanadını burada çıkardın. Hadi görüşürüz. Musti çekim yalan. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.